Ne oldu ya? Niye şaşırdın? Şimdi kızarıyor kızma.
Evet, şöyle bir özet geçeyim. Kalktık, kahvaltımızı yaptık, çamaşırları astık. Ondan sonra ev süpürüldü. Ondan sonra işte çamaşırlar falan katlandı, ortalık toplandı. <laughs> Kahveyi içtim. Ondan sonra yorumları cevapladım. Şu anda kuş gibi hafifim. Yorumları cevaplayıp kanal ziyaretleri yaptığım zaman böyle üstümden böyle yük kalkmış gibi hissediyorum. Şu anda kuş gibi hafifim yani. Bütün arkadaşlarıma dönüş de yaptım. Yorumları da cevapladım. Herkese yorumları için çok çok teşekkür ediyorum. Yorum yapmayıp hani izleyenlere de çok çok teşekkür ediyorum. Çünkü ben de mesela YouTube'da izlediğim zaman mesela yorum da yapmıyordum mesela, izliyordum mesela ama yorum yapmıyordum çoğu zaman. Ama bu işe başlayınca yorumların ne kadar önemli olduğunu insan görüyor yani. İçine girince daha iyi anlıyor. Evet, günün ilerleyen saatlerinde yine görüşürüz. Şöyle bir güncelleme yapayım dedim.
Görüşürüz diyorum. Evet, Miray Hanım böyle oyuncaklarını dizmiş. Arabalar bir kenarda. Bunlar abilerinin oyuncakları. Arabalar. Küçüklükten hani şeyden kalma.
Burada da yatıyorlar.
Onları saklayacağım hatıra olarak, hani artık kendi çocuklarına veririm <laughs> abilerinin.
Burada da yatıyorlar.
Ama Miray tabii görünce el koyuyor.
Yatıyorlar.
Evet, burada da yatıyormuş arabalar.
Bakın burada babalar yatıyor.
<laughs> Evet, arabalar uykuya yatmış.
Burada çocuklar yatıyor.
Evet, Transformers oluyor, konuşuyor da yani Miray'ın arabaları yatmaz mı? Tabii ki yatabilir.
Çocuklar da bunlar.
Evet, bunlar da çocuk arabalarmış.
Çocuklar ortaya, anlar anladı.
Evet, hadi Miray'a keyifli oyunlar diyoruz. Evet, bugün menümüzde mantı var. Peynirci Baba açılmıştı bizim buraya. Biz de orayı gezmiştik. Orada bu ürün indirimdeydi, mantı. Bundan aldık, üçgen mantı, üçgen şeklinde. Şimdi suyu koydum, su kaynadı. Mantıları şimdi atacağım, pişmeye bırakacağım.
Tamam.
Bayağı köpürdü diyorum, mantıya köpük mü koydular? <laughs> Köpük köpük oldu. Köpüklerinin birazını aldım, hatta attım. <laughs> Diyorum pirille mi yıkadılar mantıyı? Tamam. Mantıda herkesin sevdiği sos farklı. Biz yağ sosu toz biberle. Burada da salçalı sos büyük oğlumun. Burada sarımsaklı, sarımsaksız seven. Şimdi karıştıracağım. Servis yaparken de gösteririm. Evet, mantımız hazır. Bize afiyet olsun. Görüşürüz. Evet, yukarıya geldik kayınvalidemlere. Bugün günlerden neydi? Çarşamba mı? Salı. Bugün salı ve İzmit'in karşı taraf böyle toz bulutu içinde. Şimdi yaklaştıracağım, şöyle bir toz bulutu var. Fırtına yani. İstanbul'a zaten dolu yağmış. Allah'ım esirgesin. Şöyle toz bulutu duruyor. Bayağı da bir rüzgar var. Şöyle denizi gösterebilsem, şu ağaç engel oluyor. Yani deniz bile şu anda bayağı bir dalgalı bir şekilde. Şöyle görünüyor mu bilmiyorum ama bayağı bir toz bulutu var. Bayağı kuvvetli esiyor.
Bulutlar da şu şekilde.
Öğle saatleriydi. Dolu yağışı o kadar yoğundu ki caddeler, sokaklar beyaza büründü. Bazı iş yerlerine su bastı. Yağışla birlikte fırtına da etkili oldu. İşte burası da Topkapı geçidi. Geçit su altında kalınca.
Çayına Murat aman dikkat et.
İsim de onun ismi.
Söylemedim, aldı ciddi.
<laughs> Aldı kaçtı.
Bak, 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 vallahi billahi. Çocuk da kim seversen ona gidiyor ya.
Benden aldı doğa verdi, gördün mü?
Aha, kopar yedir bana diye de.
Sen kabak sökeceğini sana götüreyim.
Taşa oturma istersen anne.
Gel buraya otur gel. Gel buraya otur. Gel.
Hey Allah, görüyor musun? Buraya gel.
Sen gel. Gel.
<laughs> Buraya geldi.
Otur gel. Sen gel.
Mehmet şunu bir kapa be, yeter be.
Sen gel ama sen gel.
Sadece muhabbet etmiyor.
Gel.
Etsen
Sen otur sen.
Gel buraya otur kızım. O kadın
Evet, burada da şeyler var. Acı pul biber yapacak kayınvalidem bunları. Böyle koymuş biraz kurusun diye bekliyor. Ondan sonra çekecek onu.
Otur.
Bir de görümcem dün akşam şey yapmış. Ne yapmıştın? Kırmızı biberden yağlı biber turşusu yapmış. Kırmızı biberden. Yani dün akşam yapmıştı. Bugün açtık bir denedik. Güzel olmuştu yani. Eğer isterseniz tarifini bırakırız. Evet, bu şekilde kırmızı biberden turşu. Çok da güzel olmuştu yani. Normalde közleyip de hani o şekilde de yapılıyor ama bu şekilde de çok güzel olmuş. Hani kabuğu var ama kabuğu hissedilmiyor yerken.
Bir bardak sirke, üzüm sirkesi, bir bardak sıvı yağ, Bir baş sarımsak, bir yemek kaşığı tuz.
Evet. Tarifi de vermiş oldu görümcem.
Aynen.
<laughs>
Sıvılar kaynayınca biberlerimizi atıyoruz, kavuruyoruz. Sonra sıcak sıcak koyup ters çevirdik.
Evet, çok da güzel olmuş. Ellerine sağlık diyorum.
Afiyet olsun.
Bu böyle ne derler, sisli pus oturmuş. Gerçi akşam oldu. Bulutlar bayağı böyle yoğun.
Az daha aşağı açıyoruz işte oğlum, ne yapıyorsun?
Aa, şimşek çaktı.
Şimşek mi çaktı? Ama göründüm bilmiyorum.
Telefonumu öyle yapıyor, atmadım.
Tamam hadi gideceğiz. Şey yapıyor.
Hava bir değişik zaten.
Gidelim. Anhan nerede? Anhan nerede?
Buradan.
Buradaymış.
<laughs> Ben ne aldım?
Çocukları geride mi bırakacaksın? <laughs>
Baba kapanacak.
Evet, kötü baba. Oğullarını geride bırakıyordu. Hain baba.
Ben bunları aldım. Bu babaannemden, bu da dondurma.
Evet, şeyden A101'den 10 lira üzeri alışveriş yapınca Danone süt 10 liraya düşüyormuş. Bundan aldık. Miray şimdi diyor ki unicornları ben içeceğim diyor. Diğerlerini diyor siz içebilirsiniz diyor abilere.
Bir de şu. Nerede? Bu.
Evet, süt burger.
Sadece Mile'ye çalış.
<laughs> Aynen.